Günaydın oğlum.
Günaydın baba.
Oğlum bugün okulun var. Bugün pazartesi okula gidebilirsin.
Tamam. Ay kalkayım da yemeğimi yiyeyim baba.
Hadi oğlum gidelim. Hadi oğlum yemeğini ye hızlıca, okula geç kalacaksın yoksa.
Yiyorum baba.
Oğlum bitirdin mi?
Bitirdim baba. Artık okula gidebilirim.
Hayırdır lan sen burada?
Sen kimsin? Mağara adamı mısın? Taşlarda eski devir adamı mısın? Nesin sen? Nesin?
Ne olacak? Tabii ki de mağara adamıyım.
Dıdım. Oh be, sonunda asansör geldi. Senden kurtuluyorum. Sen nesin ya?
Daha kaç kere anlatacağım sana ben mağara adamıyım dedim ya.
Merhaba Samir evladım, nasılsın? Bugün arkadaşların hasta, okula gelemediler.
Öğretmenim nasıl arkadaşlarım yok? Ya, yani ders işlemeyeceğiz mi?
Evladım ben sana haber vermeye geldim. Kimse gelmediyse ders işlemeyeceğiz. Gidebilirsin.
Tamam öğretmenim. Aa Sukut.
Aa Samir, sen de mi buradaydın?
Evet. Ben okula gittim. Hiç kimse gelmemiş. Öğretmen dedi ki okuldan gidebilirsin, yani dışarıya gidebilirsin. Karşılaştık, şansa bak. Sukut, bilgisayar oynamaya gidelim mi?
Olur Samir, hadi gidelim.
Sukut, hangi oyunu açayım?
GTA 5 açar mısın Samir?
Tabii ki de açarım Sukut. Sukut, 20 dakika geçti, sıra sende, biraz da sen oyna.
Tamam Samir. Aa, kanka bu bilgisayarla oynamak çok sarıyor.
Evet Sukut. Sukut, babam arıyor. Eve gitmem lazımmış. Haydi görüşürüz. Ya yine mi sen ya? Korkuyorum senden adam.
Ne sandın? Tabii ki de hep ben karşına çıkacağım senin, kaçamazsın benden.
Adam sen hangi yıldan geldin bu döneme yani?
500 yıl öncesinden geldim.
Dıdım. Asansör geldi. Mağara adamı. Haydi görüşürüz ya. Sen kimsin neyse, bay bay.
Oğlum okulun nasıl geçti?
Baba, arkadaşlarımın hepsi bugün okula gelmedi diye öğretmen bana söylemek için okula gelmiş, söyledi, ders işlemeyeceğiz dedi. Ben de çıktım. Yeni tanıştığım bir tane arkadaşım var. Sukut. Onunla oynadık. Oyun oynadık. İşte öyle.
Arkadaşınla tanıştığın iyi olmuş, arkadaşların gelmemiş, ben bilmiyordum, özür dilerim oğlum.
Baba, galiba akşam oldu. Uykum geldi. Yatabilir miyim?
Yatabilirsin oğlum, iyi geceler.
İyi geceler baba.